Koğuş kalk. Rafet, Rafet kalk. Kaç kere söyleyeceğim ya? Kaçıncıya söyleyeceğim? Kalk.
Ya kızım bir sal beni ya. Berin Hanım arayınca uyanacağım ben.
Allah Allah. Ay babanın evinde değilsin canım. Misafiriz burada. Kalk beni deli etme kalk. Woohoo.
Ya kızım manyak mısın sen? Ne yapıyorsun ya?
Manyak falan değilim canım. El alemin evinde camış gibi uyursan olacağı bu. Kalk.
Amma abarttın ha. Herkes uyuyor zaten.
Kim uyuyor acaba? Allah Allah. Senin dışında kimse uyumuyor canım. Tolga hazırlanıyor. Enise teyze yürüyüşe çıktı. Ben de kahvaltıyı hazırlıyorum izninle. Öf. Başımın belası ya. Evde ayrı, burada ayrı.
Günaydın.
Oo, günaydın komutan.
Yalnız sen askerde de böyle selam veriyorsan senin askerlik bayağı zor geçmiştir ha.
Yok ya. Çok kebaptı benim askerlik. Komutan şoförüydüm ben. Hatta bir gün ne oldu biliyor musun?
Aman Rafet hiç anlatma. Eminim senin de çok güzel hikayelerin vardır.
<laughs> Bendeki de kafa işte. Askeri askerlik anısı anlatıyor.
Günaydın Tolgacığım.
Saniye ne yapıyorsun? Ver onları bana. Halamın gazabına uğrayacağım senin yüzünden. Otur sen şöyle.
Tövbe tövbe ne yaptım ya? Ay ben misafir miyim? Aşk olsun.
Yok sen otur. Biz Rafet'le gerisini hallederiz. O öyle bir şey değil. Hadi Rafet hadi abi.
Otur sen kanka, saniye halleder ya.
Oğlum bak gel diyorum. Dinle beni sen. Gel. Hadi.
Tam adamına söyledin gerçekten Tolgacığım. Kalk kalk yardım et. Bön bön bakma kalk.
Hadi hadi.
Gel diyor çocuk kalk.
Hadi gel.
Ay, hava mis gibi. Sabah kalkıp siz de gelseydiniz keşke.
Halacığım günaydın, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çayları doldurayım ben.
Aa, otur sen.
Saniye de sağ olsun sabah erkenden kalkmış, bütün sofrayı hazırlamış.
Ay aşk olsun Tolga.
Ay ne olacak canım? Yabancı değiliz. Enise teyze sen de ne yaptın artık ya?
Aa, Rafet, hayırdır sen niye oturuyorsun? Hadi bakalım marş marş Tolga ile mutfağa.
Biz de o işleri saniye yapıyordu ama.
Hmm, burası sizin ev mi çocuğum ha?
Rafetçiğim hadi abicim hadi bak beni dinle diyorum sana gel. Gel abicim gel sen gel.
Ay ben de yardım edeyim Enise.
Aa, yok. Otur sen. Bizim evde bütün işleri erkekler yapar. Ay yok öyle, hizmetçi miyiz biz? Çamaşır, bulaşık, yemek. Ya sen hiç düşünüyor musun evde iş yaparken bunları niye ben yapıyorum diye? Üstüne bir de kahveye gidip çalışıyorsun.
Hmm. Düşünüyorum. Düşünüyorum da yani ne bileyim. Yani bizimkilerin elinden öyle işler gelmez diye ben işte yapıyorum bir şeyler.
Niye gelmezmiş? Ha? Bal gibi gelir. Bak kadın hiç sorgulamıyor. Neden? Çünkü bin yıl önce düzeni kurmuş paşalar. Evet.
Bana bak. Hı. Sen babam hasta olduğunda tencere tencere yemek getirdin ya bize. <laughs> Onu yoksa Tolga mı yaptı? Ha? Doğru söyle.
<laughs> Ay yok kız, onları ben yaptım. Ama aslanım da iyi yemek yapar.
Ya Suna da şu Tolga'yı kaçırdı ya ben ona yanıyorum ya. Aslan gibi çocuk vallahi.
Ee, kısmet bu işler.
Sen şimdi. Peki siz iyi uyudunuz mu gece?
Uyuduk uyuduk, çok rahat uyuduk. Çok güzeldi. De işte benim böyle biraz aklım dolu ya. Babam da aklım.
Niye?
Ya ne bileyim, yalnız yani. Üzülüyor insan Enise teyze. Ben bir gidip baksam mı acaba?
Aman ölüp kalsa duyardık zaten.
Ya öyle deme, aşk olsun Enise teyze. Allah korusun ya. Aa. Sen mi gidip baksan?
Kız ben niye gideceğim o inatçı keçinin ayağına? Kovdu ya beni. Siz de gitmeyeceksiniz. Suna'ya öyle laflar edecek, evden kovacak. Sonra milleti kahveden kovacak. Sen de gidip nasıl diye merak edeceksin, ilgileneceksin. Yok öyle ya ama. Önce gelsin, özür dilesin.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Ulan üç parça şeyi yıkıyor gibi yapmış, bulaşık yıkadım sanıyor. Vallahi Enise teyze haklı, müstahak bunlara müstahak.
Hayırlı işler gülüm, hayırlı işler.
Neyse ki ev işlerini seven bir sevgilim var. Alo, özledin mi beni?
Vallahi özlemekle geçiyor ömrüm desem yeridir.
Of. Hayır, ben de seni çok özledim ama eve bir gittim. Babam tek başına oturuyor. Görsen içim acıdı ya.
İçinin acıdığını tahmin ettim. O yüzden geldim zaten.
Geldim, nereye gel? Delisin sen. <clears throat> Mahalledeyiz ayrıca saçma.
Bunu da şükür diyelim. Nasılsın saniye?
İyiyim, daha iyiyim şimdi. Elimi alayım. <laughs> Gidelim mi?
Nereye?
Kimse görmeden işte gidelim. Kimsenin görmeyeceği bir yere.
Kanka, bulaşıkları bana kilitlemeyeceksin değil mi bak?
Vallahi işim olmasa çok yardım etmek isterdim Rafetçiğim ama artık kusura bakmayacaksın.
Ya bırak şimdi, ne işin olacak senin ya?
Ben baktım.
Ellerine sağlık vallahi çok güzel olmuş.
Suna, gelsene içeri.
Bizimkiler burada mı?
Burada olmam içeri gelmen için bir engel değil herhalde.
Hayır canım, tabii ki.
Hadi gel.
Ablasının kuzusu, canım benim gel.
Canım benim. Gel abim bir sarılsın gel.
Abim. Oh.
Oh, meleğim benim. Çok özledim seni.
Oh. Selim. Hoş geldin. Enise teyzem kusura bakmıyorsun değil mi?
Ay otur kız. Boş boş konuşma hadi. Ee, Rafet kalk kardeşine çatal bıçak getir. E ne salınıyorsun yeni gelin gibi? Koştur Rafet.
Anladım Enise teyze. Aslında ilk söylediğinde de anlamıştım biliyor musun?
Ya ablam.
Ne dönüyor kız burada?
Bu evde böyle kadınlar otururmuş, erkekler çalışırmış. Öyleymiş.
Çok iyiymiş.
E kocam neden kaçtı zannediyorsunuz? Çalışacaklar tabii. Yok öyle bey eşeği gibi yatmak. E hadi sor kızım.
Ne sorayım Enise teyze?
E babam nasıl diye sor.
Nasıl o?
İyi iyi merak etme aklın kalmasın. Biz işte itişe kakışa çaktırmadan yokluyoruz.
Hı. Hiç konuşabildiniz mi?
Ben arada eve gidiyorum işte. Yemek yapıp çıkıyorum.
Aynen. Ben de arada kahveye gidiyorum işte. Çeki düzen veriyorum oraya.
Ama ben konuşmayacaksınız dedim. Gelip o konuşacak. Ya dayanamaz o gelir. Vallahi merak etmeyin.
Vallahi onu bunu bilmem de ben babamı özledim.
Ben de çok özledim.
Allah'tan Beyran Hanım vardı işte.
Aa, Berin Hanım nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim ya. Onun yanında böyle kendimi iyi hissediyorum. Bir de tabii beni Hande'den kurtardı. Az şey değil yani.
Hande şirketten ayrıldı.
Aa.
Ne demek ayrıldı ya?
Ya Nejat çok ağır konuştu. Resmen kovdu. Cezasını çekti diyeceğim de bu kadarını hak etmiyordu bence.
Ee, ben izninizi isteyeyim o zaman.
Kanka ben de seninle geleyim de biraz dolaşır sonra çaktırmadan babamı yoklarım.
Rafetciğim sen bulaşıkları yıka öyle çık istersen.
O zaman herkese iyi geceler.
İyi geceler Tolga'cığım.
Görüşürüz.
Ee, ne olacak şimdi? Aylin de geldi.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama Nejat onu Kayra'nın yanına yaklaştırmamakta kararlı.
Hayatım istediği kadar kararlı olsun yani. Kızının annesi en nihayetinde. Muhakkak görecektir.
Düşünmek istemiyorum.
Düşünsen iyi olur ama Sunacığım. Hı? Niye artık sana bir bahane daha çıktı işi bırakman için. Kızın annesi çıktı ortaya yani.
Tamam abla üstüme gelme. Canım sıkkın zaten.
Ben senin canının niye sıkkın olduğunu söyleyeyim mi? Nejat'ın eski karısı geldi. Onlar tekrar birbirlerini görürlerse tekrar bir etkileşim başlar diye, değil mi?
Üstüme gelmenin nesini anlamıyorsun acaba?
Üstüne geleceğim. Küçük prensesim. Geleceğim üstüne. Ablam, bak sen kabul et ya da etme. Onlar bir zamanlar aileydi. Ve senin de bir ailen var. Ben senin sonradan üzülmeni istemiyorum. Dayanamam ben sana. Sen de üzülmek istemiyorsan dön artık. Ne olur hem babam birazcık yumuşar Suna, ne olur.
Babam istediği kadar yumuşasın. Benim ondan af dileyecek halim yok. Söylediklerini de hayatım boyunca unutmayacağım abla.
İnatçı keçisiniz. İkiniz de ikiniz de inatçı keçisiniz ya. Vallahi bıktım sizden ya. İyi, dileme sen de ondan özür dileme. O da senden özür dilemesin. Hayatınızın sonuna kadar kalalım böyle el alemin evinde, yatağında. Ay bir de dönüyor bana ya.
Hadi abla.
Uyudum ben.